Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Peygamberimizin kızı Hazreti Zeynep validemizi tanıtmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evlendiklerinde Resulullah yirmi beş, Hazreti Hatice ise kırk yaşındaydı. Hazreti Hatice ticaretle uğraşıyordu. Hazreti Hatice'nin imkanları boldu fakat israftan, gösterişten uzak bir hayat yaşıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'nin evine yerleşti. Bu mutlu aile yuvasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel duygularla, huzurla, saygı ve sevgiyle Hazreti Hatice ile birlikteliklerini sürdürüyorlardı. Evlilik hayatı Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem teselli etmişti. Her şeyini paylaşacağı bir ailesi vardı artık. Nazik, kibar, ince duygulu bir hanım olan Hazreti Hatice'nin efendisine olan şefkati ve sevgisi tarif edilemezdi. İlk kızı Hazreti Zeynep'in bu mutlu yuvaya gelmesi ayrı bir saadet oluşturdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşinin cömertliğini, yumuşak huyluluğunu, kendisine yapmış olduğu iyiliği hiçbir zaman unutmadı. Onu devamlı hayırla andı. Herkesin Peygamberimizi aleyhisselam yalnız bıraktığı zamanda kıymetli eşi teselli etmişti. Maddi ve manevi olarak yanında olmuştu. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarının biri hariç hepsinin annesi Hazreti Hatice'ydi. Hazreti Zeynep peygamberimizin kızlarının yaşça en büyüğüydü. Kasım'dan sonra dünyaya gelmiş, onların ikinci çocuklarıydı. Hicretten yirmi üç yıl önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem otuz yaşındayken dünyaya gelmişti. Çocuk yaşta İslam'la şereflenen ilk genç kızdı. İslam'ın ve imanın kaynağı, merhamet abidesi sevgili babasından asla ayrılmayan çilekeş bir iman abidesiydi. Annesinden aldığı güzel terbiye ile evi çekip çeviren, kocasına hizmette kusur etmeyen, becerikli, nezaketli ve marifetli asil bir hanımefendiydi annesi gibi. Doğacak çocuğun ebesi Selma Hatun'du. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem evinde büyük bir heyecan vardı. Acaba bebek erkek mi, kız mı olacaktı? Ailesi merakla beklemekteydi. Çok geçmeden bir kız çocuğu dünyaya geldi. Hazreti Hatice annemizin evinde bulunan kadınları bir hüzün sardı. Bu haberi nasıl duyuracaklardı? Cahiliye devrinde Araplar kız çocuklarına hiç değer vermezler, diri diri toprağa gömerlerdi. Onlardan birine kız çocuğun olduğu haberi verilince içleri kederle dolar, yüzleri değişirdi. İşte Zeynep böyle bir karanlık devirde dünyaya geldi fakat onun doğumunda matem olmadı. Kainatın efendisine bu haber ulaşınca Aksine memnun ve mutlu oldu. Doğum müjdesi getirene teşekkür etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye devrinin çirkinliklerini hiç benimsememiş, vahşice yapılan hareketleri hiç tasvip etmemişti. İçkiden, kumardan, kızları diri diri gömmekten nefret ederdi. Toplumdan bu kötülüklerin kaldırılması için nasıl bir mücadele verilmesi gerektiğini düşünüyordu. Böyle olunca da kızı Zeynep doğunca hiç üzülmedi. Rabbine hamd etti, ben kız babasıyım diyerek iftihar etti. Haberi alır almaz sevinçle, güler yüzle evine gitti. Yeni doğan kızını kucağına aldı ve ismini Zeynep koydu. Hazreti Zeynep ilk kız çocuğu ve kardeşi Kasım'ın erken vefatı sonucu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaşayan ilk çocuğu sayılır. Hazreti Zeynep ailesine sadık, vefalı olmanın en zirve örneklerinden birisidir. Dünyadaki hanımlar onu tanımaya çok muhtaçtır. Fedakarlığı, ana babasına karşı saygı ve sevgisi, hele kardeşlerine annesinin vefatından sonra annelik yapması, melekleri gıptaya sevk eden bir davranıştır. İnsanlık onu her zaman örnek almaya muhtaçtır. Hazreti Hatice kadınların ilk iman edeni, Hazreti Zeynep de genç kızlardan Müslüman olanların ilkiydi. Kendisinden sonra yaklaşık on yıl içinde dünyaya gelen kardeşleri Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ile radıyallahu anhum beraber büyüdü. Annesine kardeşleriyle ilgilenmede yardımcı olması, şefkati, merhameti ona erken yaşta iyi bir hayat tecrübesi kazandırdı. Abla olmanın hakkını vererek annesinin vefatından sonra kardeşlerine kol kanat gerdi. Anne oldu, abla oldu, babasına nefes oldu. Aile içerisinde babasının sağ koluydu. Ağır tebliğ görevi ve Mekkelilerin zulümlerine göğüs geriyor, merhametiyle, şefkatiyle babasına destek olmaya çalışıyordu. Kardeşleri de ablasını örnek alıyorlardı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı peygamberlerin yaşadıkları gibi aile içinde imtihana maruz kalmıyordu. Bu da bir teselliydi. Hanımı ve çocukları Allah Resulü'nün yanındaydılar. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'den olan altı çocuğunun tamamı miladi altı yüz onda başlayan peygamberlik verilmeden önce dünyaya geldi. Yaklaşık on iki yılda altı çocukla şenlenen kutlu ailede abla olma sorumluluğunu hakkıyla yerine getiriyordu. İki erkek kardeşin Kasım ile Abdullah'ın çocuk yaşta vefatları ailede büyük üzüntüye sebep oldu. Sadece Hazreti Mariye'den olan İbrahim Medine'de dünyaya gelmiş ve o da çok yaşamamıştı. Hayatın sıkıntıları, Mekkelilerin babasına karşı zulümleri, aileyi daha çok birbirine bağlayarak kardeşlerini olgunlaştırırken Hazreti Zeynep'i yaşının üzerinde bir mevkiye getirdi. Her insan için Büyüyüp yuva kurmak, huzurlu bir aileye sahip olmak hakkıydı. Bu vesileyle teyzesi Hale'nin oğlu Ebu'l As bin Rebi'nin dikkatini çekmişti Zeynep. Hazreti Hatice de yeğeni Ebu'l As'ı çok seviyordu. Yeğeninin dürüstlüğü, samimiyeti, asaleti, mahir bir ticaret erbabı olması sebebiyle takdir ediyor, kendi çocuklarından onu ayırmıyordu. Ebu'l As baba tarafından Beni Ümeyye sülalesine mensuptu. Ebu'l As'ın ana babası Zeynep'e talip oldular. Hazreti Hatice de kızının rızasını aldı. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin de uygun görmesi sonucunda Zeynep on beş yaşlarındayken Ebu'l As ile evlendi. Evlendikleri zaman kocası henüz Müslüman olmamıştı. O sırada Müslüman bir kadının gayrimüslim bir erkekle evlenmesini yasaklayan hüküm inmemişti. Ebu'l As sıcak bir yuvaya kavuşmuştu. Hazreti Zeynep'i çok seviyordu. Mutlu bir aile hayatı vardı. Sık sık ticaret için sefere çıkıyordu. Her sefere çıktığında Hazreti Zeynep baba ocağında kalıyor, annesine ev işlerinde yardım ediyordu. Kocası yine bir sefere gitmişti. Annesinin yanında kalırken babasında büyük değişiklikler meydana gelmiş ve babasının Hira mağarasındaki ilk vahiyi alıp eve dönüşüne şahit olmuştu. Hatta hayretle annesine, "Ne oldu anne? Babamın durumunda bir değişiklik var" dedi. Hazreti Hatice annemiz de evlatlarına, babalarına yeni bir görev verildiğini, vahiy meleği Cebrail'in Allah'tan emirler getirdiğini anlattı. Hazreti Zeynep, "Sizin inandığınıza ben de inanırım anneciğim" dedi. Birlikte kelime-i şehadet getirerek ilk Müslümanlardan oldu. Ebu'l As seferden dönüp Mekke'ye girince yeni bir dinin geldiğini ve peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu duydu. Evine vardığında hanımı Zeynep'e, "Babana peygamberlik gelmiş öyle mi?" diye sordu. O da, "Evet, duydukların doğru. Ben de Müslüman oldum. Vallahi sen de biliyorsun ki babam güvenilir ve dürüst bir kimsedir. Boş yere konuşmaz. Onun doğruluğunu Mekke'de tasdik etmeyen var mı? Ebu Bekir, Ali, Zeyd de Müslüman oldular. Ayrıca senin akrabalarından Osman ve Zübeyir de Müslüman oldu. Ey benim sevgili efendim, ben inandım, sen de inan" dedi. Ebu'l As garip bir tavırla hanımına baktı ve "Vallahi baban kötü bir kimse değil. Muhammedül Emin'dir. O şaka bile olsa yalan yanlış şeyler konuşmaz, ancak ben karısını hoşnut etmek için atalarının dinini terk etti dedirtmek istemiyorum" dedi. Hanımının inancına da müdahale etmedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığı şirkten, kötülükten, inançsızlıktan, putlara tapmaktan kurtarmak için gönderilmişti. İnsanları Allah'a davete olumlu cevap vermeleri gerekirken en başta kendi milleti, maalesef akrabaları ve amcası ona karşı çıkıp bu daveti engellemeye başladılar. Müslüman olanların sayısı birer ikişer arttıkça kavmi bu rahatsızlığını Müslümanlara tehdide, daha sonra da işkence etmeye dönüştürdüler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnsanlar içinde en ağır imtihana çekilenler peygamberlerdir buyurdu. Güçsüzleri ve köleleri öldüresiye işkence etmekle kalmayıp Mekke'nin en şerefli ailesinden olmasına hem de liderlerinden Ebu Talib'in koruması altında olmasına rağmen Peygamberimizi aşağılamaya, hakarete sindirmeye giriştiler. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin yanında namaz kılıyordu. O sırada Ebu Cehil ve arkadaşlar orada oturuyorlardı. Ebu Cehil yanındakilere, hanginiz gidip falancaların dün kestiği devenin işkembesini alarak secde ettiği zaman Muhammed'in sırtına koyar dedi. Oradakilerin en azgını ve en bedbahtı Ukbe bin Ebi Muayt koşarak onu getirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye vardığında omuzları arasına koydu. Adamlar gülüştüler ve gülmekten eğilmeye başladılar. Ben ise şaşırıp kalmıştım. Eğer gücüm olsaydı Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sırtından o işkembeyi fırlatır atardım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeden başını kaldırmıyordu. Nihayet birisi gidip kızı Fatıma'ya haber verdi. Hazreti Fatıma gelerek işkembeyi sırtından kaldırdı. Hazreti Zeynep babasını kolluyor, su götürerek elini yüzünü yıkıyor, teselli etmeye çalışıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirince ellerini yüce Rabbine kaldırarak kafirlere beddua etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beddua ve hayır için dua ettiği zaman üç kere tekrar ederdi. Sonra Allah'ım Kureyş'i sana havale ediyorum diyerek üç defa tekrarladı. Onlar Peygamberimizin aleyhisselam sesini duydukları zaman bedduasından korktukları için gülmeleri kesildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra isim sayarak Allah'ım Ebu Cehil'i sana havale ediyorum. Utbe bin Rebia'yı, Şeybe bin Rebia'yı, Velid bin Ukbe'yi, Ümeyye bin Halef ve Ukbe bin Ebu Muayt'ı sana havale ediyorum dedi. Yedinci bir kişi daha saydı ama onu hatırlamıyorum. Muhammed'i hak ile gönderen zata yemin olsun ki Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem isimlerini saydığı kimselerin Bedir gününde hep yerlere serildiğini gördüm. Sonra da bu cesetler Bedir çukuruna sürüklenip atıldılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey milletim, Allah'tan başka ilah yoktur deyin ki kurtulasınız. Etrafındakiler ise kimisi yüzüne tükürüyor, kimisi başına toprak döküyor, kimisi sövüyordu. Ta ki gün yarı oldu ve bir kız elinde su kabıyla geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini ve yüzünü yıkadıktan sonra ona, korkma kızım, babanın başına bir şey getiremezler. Hazreti Zeynep kocasının aile içindeki davranışlarından çok memnundu. Onu sevip takdir ediyor, hürmette ve sevgide kusur etmiyor, sabırla hidayete ereceği vakti bekliyordu. Hazreti Zeynep yirmi yaşına gelince çok sevdiği annesinin vefatı, Efendimiz gibi dört kardeşi için de büyük bir imtihan oldu. Aynı yıl Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kefili olan amcası Ebu Talib'in de vefatı bu seneyi hüzün yılı haline getirdi. Baskılar iyice artınca Resul-i Ekrem ve üç kardeş Medine'ye hicret ederken o Mekke'nin karanlıklar içindeki ortamında müşrik bir kocanın evinde kalmaya mahkumdu. Mekke'de kalan ezilenlerden, çaresizlerden birisi oldu ama yıkılmadı. Kocasına sadakatini ve ailesine fedakarlığını sürdürdü. Ümidini hiçbir zaman kaybetmedi. Müslümanların Medine'ye hicretlerinden sonra müşrikler boş durmadılar. Kin ve düşmanlık kilometrelerce öteye taşınmıştı. İslam'ın nurunu söndürmek, Allah'a inanan insanları yok etmek için her türlü çareye, hileye, zorbalığa başvuruyorlardı. Hicretten iki sene sonra Bedir Savaşı olmuştu. Tarihler altı yüz yirmi dördü gösteriyordu. Ebul As da Bedir Savaşı'na katıldı. Bu savaşta müşriklere, putları kendilerine ilah edinip Hakk'a karşı gelenlere ilk tokat vurulmuş oldu. Bu zaferi kazanan Müslümanlara Ebul As esir düştü. Mekke eşrafından yetmiş müşrik savaşta öldürüldü. yetmiş kişi de esir düştü. Bu durum karşısında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile istişare sonucunda esirlerin fidye vererek kurtulabileceklerini hükmetti. Bu esaret Hazreti Zeynep ve kocası için hayatın en karanlık gecesiydi. Bu zifiri karanlığın ileride ışığa yol vereceğini sonra öğreneceklerdi. Hoşumuza gitmeyen birçok hadisenin sonra nasıl insanın lehine döndüğünün bir başlangıcıydı. Sabır ve metanet gerekliydi. Kalplerin niyazını, mazlumların duasını, samimiliği neticesiz bırakmayan Yüce Allah'ın takdiri çok sürprizlere gebeydi. Fakat o günkü yürek parçalayan durum gerek Peygamberimiz gerek kızı Hazreti Zeynep için dayanılacak bir ıstırap değildi. Bir tarafta Hazreti Zeynep'in karşısında insanlığın efendisi, hak dini ve adaleti getirmiş babası. Kendisi de onun bildirdiği dine gönülden bağlı. Onu inkar etmenin ebedi cehenneme götüreceğini biliyor. Üstelik zafer kazanmış komutandı. Öbür yanda ona sallallahu aleyhi ve sellem düşman safında yer alan kocası. Kocasına sahip çıkmak Allah'ın elçisini, kıymetli babasını karşısına almak demekti. Hazreti Zeynep'in kalbi iki taraf arasında ikiye bölünmüştü. Akıllı ve inançlı bir insan olan Hazreti Zeynep sonunda yapması gerekenin en uygun olanını yaptı. Kocasını kurtarmak için elindeki avucundaki bütün paraları, hatta annesinin evlenirken taktığı kolyeyi bile Bedir'e gönderdi. Esirlerin fidye çıkını açılınca Peygamberimizin gözü içindeki kolyeye takıldı. Bunun Hatice'nin Zeynep'e hediyesi olan kolye olduğunu söyledi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok duygulanmıştı. Bir tarafta Allah'ın verdiği görev karşısında düşman tarafındaki damadı, öbür tarafta sevgili kızı.
Bir tarafta da İslam'ı yaymak için düşmanlarla savaşan çile kahramanı arkadaşları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hüzünlü durumda arkadaşlarına, fidyeyi almak hakkınızdır fakat dilerseniz Hatice'nin hatırasını Zeynep'e iade edip esirini bedelsiz salıverirseniz bu da sizin takdirinize kalmıştır dedi. Ashabı onun sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir isteğine hayır dememişlerdi. Buna mı itiraz edeceklerdi? Talep hemen yerine getirildi ve bu kolye iade edildi. Müslüman hanımların müşriklerle evlenmemeleri, evli olanların da onlardan ayrılmaları gerektiğine dair hüküm inmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Las'ı gönderirken bu ilahi hüküm gereği hanımı Hazreti Zeynep'i serbest bırakıp almak üzere göndereceği vekillerle Medine'ye gelmesine imkan vermesini istemiş. Ebu Las da bunu kabul etmişti. Kur'an'da Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara suresinin iki yüz yirmi birinci ayetinde Allah'a ortak koşan kadınlarla onlar inanıncaya kadar evlenmeyin. Allah'a ortak koşan hür kadın hoşunuza gitse dahi inanan bir cariye ortak koşan hür kadından iyidir. Ortak koşan erkekler de inanıncaya kadar onları kadınlarınızla evlendirmeyin. Allah'a ortak koşan hür erkek hoşunuza gitse dahi inanan bir köle ortak koşan hür adamdan daha iyidir. Zira onlar ateşe çağırıyorlar. Allah ise izniyle cennete ve mağfirete çağırıyor. İnsanlara ayetlerini açıklıyor ki öğüt alsınlar. Mümtehine suresinin onuncu ayetinde ise Ey inananlar! Mümin kadınlar göç ederek size geldikleri zaman onları imtihan edin. Allah onların imanlarını daha iyi bilir. Eğer onların gerçekten inanmış olduklarını anlarsanız onları kafirlere geri döndürmeyin. Ne bu kadınlar onlara helaldir ne de onlar bunlara helal olurlar. Hazreti Zeynep kocasını eş ve insan olarak çok beğendiği gibi o da hanımını aynı şekilde seviyordu ama kendi yakınlarının gözünde düşman belledikleri kainatın efendisinin damadı olduğundan çevresi senelerdir baskı yapıp hanımını boşamaya zorluyordu. O da cesurca direniyor, söylenenlere kulak asmayarak ona bedel olabilecek Kureyş'ten bir kadın bulabileceğimi düşünemiyorum diyordu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok geçmeden kızı Zeynep'i almak üzere Zeyd bin Harise'yi Mekke'ye gönderip kaçırma operasyonunu yapmakla görevlendirdi. Zeyd radıyallahu anh aile içinde büyümüş olup o devir hükümlerine göre Hazreti Zeynep'in abisiydi. Hazreti Zeynep'in ona güvenmesini sağlamak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzüğünü Hazreti Zeyd'e verdi. Hazreti Zeyd yola düşüp çileli ve yorgun bir yolculuğun akabinde nihayet Mekke'ye ulaştı. Hazreti Zeynep'i kaçırmak için neler yapılması gerektiği üzerinde planlar yaptı. Birkaç gün sonra bir çobana rastladı. Çobanla biraz sohbet edip kimin için çalıştığını sorması üzerine Ebu Las'ın yanında çalıştığını ve davarların Zeynep binti Muhammed'e ait olduğunu söyledi. Hazreti Zeyd çobana kimseye söylememek şartıyla sana vereceğim şeyi ona teslim eder misin dedi. O da kabul edince yüzüğü çobanla gönderdi.
Hazreti Zeynep yüzüğü tanıyıp veren şahsı ve yerini öğrendi. Her şeyini kocasıyla paylaşan Hazreti Zeynep durumu Ebulas'a açtı. Anlayışlı bir insan olan Ebulas, hanımını Medine'ye götürecek o zamanın şartlarında Peygamberimizin evlatlığı Hazreti Zeyd ile gitmesine izin verdi. Hazreti Zeynep etrafa belli etmeden her an yola çıkılabilir diye yolculuk hazırlığı yapıyordu. Ebu Sufyan hanımı Utbe kızı Hint ona, "İşittiğime göre babanın yanına gitmek istiyormuşsun" deyince Zeynep, "Hayır, yok böyle bir şey" dedi. Hint tekrar, "Amca kızı, bana doğruyu söyle. Eğer yolculuğun için ihtiyaç duyduğun bir şey varsa, imkanım var, sana yardımcı olabilirim. Benden gizleme, zira erkekler arasındaki düşmanlık kadınları ilgilendirmez" dedi. Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a der ki, ben onun samimi olduğuna kanaat getirmekle beraber korkumdan yine de gerçeği söylemedim. Ebulas tedbir amacıyla ortada görünmeksizin hanımını kendisinin kardeşi Hazreti Zeynep'in kayınbiraderi Kinane ile gönderdi. Kinane onu Mekke'den çıkarıp Hazreti Zeyd'in olduğu yere ulaştıracaktı. Zeynep deve üstünde mahfe içindeydi. Kinane deveyi çekiyordu. Kureyşlerden bunu duyan birkaç kişi arkadan gelip Zituva'da onlara yetiştiler. Onlardan ilk davranan Hebbar bin Esved mahfeye mızrağı ile vurdu. Hamile olan Hazreti Zeynep bir kayanın üstüne düştü ve kaburga kemiği kırıldı. Bu arada karnındaki çocuğu düşürdü ve vefatına kadar bu kırığın acısını hissetti. Kinane yengesini yiğitçe savunmasına rağmen bu kanlı vaziyette yola devam mümkün olmadı. Hazreti Zeynep'i o zaman Mekke'nin lideri olan Ebu Sufyan'a götürdüler. Beni Haşim'den kadınlar Hazreti Zeynep'i görmeye geldiler. Ebu Sufyan da Hazreti Zeynep'i onlara teslim etti. Ebu Sufyan, Hazreti Zeynep'in bu hicreti aleniyet kazanınca Mekkelilerin bundan rahatsızlıklarına tercüman olmuş, bu çıkışının onlar için bir zül olacağını, hiç değilse görmeyecekleri bir şekilde güya bir emri vaki olarak kaçmasının uygun olacağını söylemiştir. Ebu Sufyan Kinane'ye Kureyşlerin düşmanı olan birinin kızını gözler önünde alıp götürmesinin doğru olmadığını ve geceleyin yolculuk yapmalarının daha uygun olacağını söyledi. Geceleyin yola çıkan Kinane, Hazreti Zeynep'i Hazreti Zeyd bin Harise'ye teslim etti. Bu olay üzerine bir seriye yollayan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hebbar ile Nafi'in yakalanıp öldürülmelerini emretti fakat seriyeye katılanlar onları bulamadı. Hebbar da Mekke fethinden sonra Medine'ye dönerken Müslüman oldu. Hazreti Zeynep hayli yıpranmış olarak yorucu bir yolculuktan sonra Medine'de şefkatli babasına ve kardeşlerine kavuşunca bir hayli rahatlamıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Zeynep kızlarımın en hayırlısıdır. Benden ötürü hayli musibetlere maruz kalmıştır dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem damadı Ebulas'ı takdirle karşıladı onun hakkında. Aferin, konuştuğunda doğru söyledi, verdiği sözü de tuttu diyerek onu takdir etmişti.
Hazreti Zeynep Medine'ye gelince Peygamberimizin yanında kaldı. Kocasının Müslüman olmaması bir araya gelmelerine engel teşkil ettiğinden altıncı yılın sonuna kadar Hazreti Zeynep Medine'de, kocası Mekke'de yaşadı. Ebu'l-As'ın bu zaman içinde Uhud Savaşı'na katıldığı zikredilmektedir. Hicretten sonra altıncı yılın sonundan bir müddet önce Ebu'l-As ticaret kervanıyla Şam'dan dönerken Müslümanların arazisinden geçti. Müslüman hudut nöbetçi askerlerinden küçük bir birlik onu yakaladı. Akşam Medine'de bir haber yayıldı. Müslüman müfrezesi Medine yakınında Mekkelilerin ticaret kervanını adamları ve malları ile ele geçirmiş. Kervanın başında da Ebu'l-As varmış. Mekkelilerle savaş hali sebebiyle kafir durumunda olan Ebu'l-As'ın hayat hakkı yoktu. Onun öldürülmesinden endişe eden Hazreti Zeynep sabahı zor etti. Sabah namazında mescide gidip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırmaya başlayacağı sırada kadınların namaz kıldığı yerden yüksek bir sesle bütün mescide duyuracak şekilde: "Ey Müslümanlar, ben Resulullah'ın kızı Zeynep'im. Bilesiniz ki Ebu'l-As benim kefaletim altındadır." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam verdikten sonra ashabına dönerek: "Benim duyduğumu siz de işittiniz mi?" diye sorar. Evet cevabını alınca Zeynep'in teşebbüsünden ancak şimdi haberdar olduğunu söyleyip, "Vallahi bilin ki Müslümanların en mütevazı olanı da eman verebilir" dedi. Sonra kızının yanına gidip ona dedi ki, "Himayene aldığım bu kişiyi elinden geldiği kadar iyi karşıla fakat sakın sana dokunmasın. Zira sen ona helal değilsin." Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nöbetçi birliğine şu haberi gönderdi. Ganimete mutlak hakkınız var. Sizin meşru malınızdır fakat eğer razı iseniz Ebu'l-As'ın mallarını iade ediniz. Ebu'l-As'a İslamiyet'e girmesi teklif edildi fakat o reddetti. Üstelik mallarını da istedi. Benim olsa istemem fakat bunlar emanet. Mekke'de sahiplerine ulaştırma borcum var dedi. Müslümanların müsamahası kervandakilerin canları gibi mallarını da bağışladı. Müşterileriyle hesaplarını ayarlamak üzere Mekke'ye döndü. İlgililerin haklarını aldıklarına dair ikrarlarını aldıktan sonra kendi hür iradesiyle İslam'ı kabul ettiğini ilan etti. Müşrikler bu haberle sarsıldı. Ebu'l-As bundan sonra imansız yaşayamazdı. Akıllı bir insandı fakat çevrenin etkisi, tabir yerindeyse mahalle baskısı bir zaman ağır basmış ama hakikate gözlerini daha fazla kapayamazdı. Ben Medine'de Müslümanlığımı ilan etseydim, onlar canımı kurtarmak için İslam'a girdiğimi zannedeceklerdi. Mekke'deki mal sahipleri de kendilerini mallarını korumadığımı, emanete hıyanet ettiğimi iddia edeceklerdi. Onun içindir ki bu kararımı şimdi bildiriyorum dedi. Sonra Medine'ye hicret etti. Hudeybiye Sözleşmesi'nden altı ay kadar önceydi. Hazreti Zeynep'in Ebu'l As ile evliliklerinden iki tane çocuğu oldu. Bunlar Ümame ve Ali idi. Ali küçük yaşta vefat etti. Fazla yaşamadı. Biricik evladı vefat hastalığına yakalanınca Hazreti Zeynep hemen babasını çağırdı.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kızının evini şereflendirince çok üzüldüğünü gördü ve kızına, şüphesiz Allah'ın aldığı da verdiği de kendisine aittir. Allah'ın yanında her şeyin tayin edilmiş bir eceli vardır buyurdu. Sonra da torununu kucağına aldı. Biricik torun o sırada can çekişiyordu. Ruhu çıkmak üzereydi. Şefkatli Nebi'nin gözlerinden sağanak halinde yaşlar dökülüyordu. O sırada yanlarında bulunan Sa'd bin Ubade radıyallahu anh, "Ya Resulallah bu nedir?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kullarının kalbine koymuş olduğu bir rahmettir. Allah kullarından ancak merhametli olana rahmet eder buyurdu. Vefat eden biricik torun gözyaşları arasında toprağın bağrına kondu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken bütün acıları yaşadı fakat hiçbir zaman isyan etmedi çünkü bunların nereden geldiğini çok iyi biliyordu. Hazreti Zeynep'in kızı Ümame ise teyzesi Hazreti Fatıma'nın isteğiyle kendisinin vefatından sonra Hazreti Ali ile evlendi ve Hasan ile Hüseyin'e annelik yaptı. Hazreti Zeynep henüz otuz bir yaşında iken Medine'de vefat etti. Ölüm sebebinin hicret sırasındaki hazin vakadan olmasından şehit sayıldı. Cenazesini Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hanımları Sevde ve Ümmü Seleme ile sahabelerden Ümmü Atiye ve Ümmü Eymen radıyallahu anhum ecmain yıkadı. Bu annelerimiz Hazreti Zeynep'in evine gittiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara, onu yıkamaya sağ tarafından ve abdest azalarından başlayınız. Tek sayıda üç, beş, yedi kere, hatta gerekli görürseniz bundan fazla yıkayınız. Sonunda suya kafur yahut kafurdan biraz koku koyunuz. Yıkama işini bitirince bana bildiriniz buyurdu ve kendi izarını vererek kızının vücuduna kefen olarak sarılmasını istedi. Cenaze namazını da bizzat kendisi kıldırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hüzünlü bir vaziyette kabre indi, biraz bekledi ve dua etti. Sonra sevinç içerisinde dışarı çıktı, oradakilere şu müjdeyi verdi. Zeynep'in zayıflığını düşünüp Allahu Teala'dan onun kabrini genişletip sıkıntısını gidermesini diledim. Allah duamı kabul buyurdu ve kabrini genişletip sıkıntısını giderdi buyurdu. Hazreti Zeynep'in radıyallahu anha mutlu bir hayatı paylaştığı kocasının asıl adı Lakit'tir. Daha çok künyesi Ebul As ile meşhur olan kocası Mekke'ye çok bağlı olmakla tanınmaktadır. Nitekim Ebul As hanımının vefatından sonra aynı yılda fethedilen Mekke'ye yerleşmiştir. Abdullah bin Abbas ile Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhum ondan hadis nakletmişlerdir. O da hanımından dört sene sonra hicretin on ikinci yılı Zilhicce ayında vefat etti. Hazreti Ebu Bekir'in hilafetinde meydana gelen Yemame Savaşı'nda şehit olduğu bildirilmektedir. Allah onlardan razı olsun. Onların güzel davranışlarını, mutlu evliliklerini, fedakarlıklarını anlayan, onları örnek alarak hayatımızı Onların güzel ahlakıyla ahlaklanan insanlardan olmamızı Yüce Rabbim bütün inananlara nasip etsin. Ahirette bu mübarek insanlara komşu olmak ümidiyle Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.